Ben doyururum kendi evladımı.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Ben kendi evladımı emzirmesini bilirim.
Yetti mi? Senin edepsizliğin.
Allah bilir ne gibi önemli şeyler öğrendi de sütü kesildi kadıncağızın.
Annesi bir adam için evi terk etmiş. Bir çocuğu varmış.
Bu hikaye bir yerden tanıdık geliyor bana ama.
Gelin dizisinden selamlar arkadaşlar. Olaylar bölüm bölüm daha da heyecanlı bir hal alıyor. Metin'in Sıla ile yaptığı o kritik konuşmadan sonra artık taşlar yerinden oynamaya başlıyor. Gerçeklerin peşine düşen Metin'in, herkesi şaşırtacak bir şekilde Hançer'den yana değil, Sıla'dan taraf olacağı öngörülüyor. Bu süreçte Sıla'nın önüne çıkabilecek büyük bir tehlikeyi fark edip ona engel olmaya çalışması da ihtimaller arasında. Öte yandan Sinem'in Metin'e söyledikleri onun kafasını fazlasıyla kurcalarken, gelgitli ruh halinin yerini yavaş yavaş daha kararlı bir duruşa bıraktığını göreceğiz. Metin'in hem fiziksel hem de zihinsel olarak toparlanmaya başlaması, dengeleri tamamen değiştirecek gibi duruyor. Mukadder'in ise boş durmayacağı kesin, onu ilaçlarla yeniden hastalandırma planı devreye girse de bu kez işler istediği gibi gitmeyecek. Metin gerçeği fark edecek ve Mukadder'in oyunlarını tek tek boşa çıkaracak. Hatta bu kez Mukadder yaptıklarının bedelini ağır bir şekilde ödemek zorunda kalabilir. Yeni bölümde yüzleşmeler, beklenmedik itiraflar ve sürpriz gelişmeler izleyiciyi ekran başına kilitleyecek gibi.